Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta şeker kamışı farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde şeker kamışı elde edebileceksiniz. Bu farm sadece Bedrock sürümü için geçerlidir. Bu farmın çalışma şekli ise yerleştirdiğimiz kemik tozları sayesinde yerleştirdiğimiz şeker kamışlarını büyütüyoruz. Büyüyen şeker kamışlarını ise slime blokları sayesinde kırıyoruz. Kırılan şeker kamışlarını ise huniler yardımıyla topluyoruz. Bu sayede sınırsız bir şekilde şeker kamışı elde edebiliyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. Şeker kamışı farmını yapabilmek için ilk başta farmı yapacağınız yerden yukarı doğru 3 blok çıkmanız lazım. 1, 2, 3. 3 blok çıktıktan sonra ise bu bloğun üzerine 2 tane toprak yerleştireceksiniz. Toprakları ise bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Toprakları yerleştirdikten sonra ise bu yerleştirdiğimiz toprakların önüne birer tane merdiven yerleştiriyoruz. Buradaki merdivenlerin içine su yerleştireceğiz. Suları yerleştirmeden önce ise şu şekilde buradaki merdivenlerin önüne de birer tane tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Daha sonra bu tuzak kapılarını açıyoruz. Şimdi buraya suları yerleştirebiliriz. Suları yerleştirdikten sonra ise artık buraya şeker kamışlarını ekiyor olabilmemiz lazım. Şu şekilde şeker kamışlarını da yerleştirdim. Şeker kamışlarını yerleştirdikten sonra ise bu yerleştirdiğimiz şeker kamışlarının altındaki toprakların sağına ve soluna birer tane blok yerleştiriyorum. Ve bu blokların üzerine birer tane fırlatıcı yerleştireceğiz. Bu şekilde fırlatıcıları da yerleştirdim. Bu fırlatıcıları yerleştirdikten sonra ise buradaki fırlatıcıların oraya bir tane huni ve birer tane sandık yerleştireceğiz. Onları da nasıl yerleştiriyoruz? Buradaki fırlatıcının arkasına huniyi bağlıyorum. Daha sonra bu huninin üzerine de bir tane sandık yerleştiriyorum. Ve bu yaptığımızın aynısını diğer fırlatıcıya da yapacağız. Şu şekilde buraya geldim. Buraya bir tane huni bağladım ve bu huninin üzerine bir tane sandık yerleştirdim. Videoyu burada durduruyorum. Videolarımı izleyenlerin %90'ı hala kanala abone değil. Emeğimin karşılığı olarak aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Ve bu beğeniler benim için motivasyon olur. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız videoya devam edelim. Kemik tozlarının depolanacağı sandıkları yerleştirdikten sonra ise şu şekilde buraya geliyorum. Daha sonra bu yerleştireceğimiz fırlatıcıların önüne şu şekilde 4 tane blok yerleştiriyorum ve bu blokların üzerine redstone tozu yerleştireceğiz. Şu şekilde buraya redstone eşyalarının hepsini alayım. Şu şekilde buraya aldım. Buradaki yerleştirdiğimiz blokların üstüne 4 tane redstone tozunu yerleştiriyoruz. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz redstone tozlarının önüne şu şekilde bir blok yerleştiriyorum. Herhangi bir köşesinden yapabilirsiniz bunu. Buraya bloğu yerleştirdikten sonra ise bu bloğun üzerine 2 tane daha blok yerleştiriyoruz.
En alttaki bloğu kırıyoruz ve bu yerleştirdiğimiz son bloğun sağına ve soluna birer tane daha blok yerleştirip buradaki bloğu da kırıyoruz. Buradaki bloğu kırdıktan sonra ise bu sandığın sol tarafındaki bloğun önüne şu şekilde bir tane şalter yerleştirdim. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz bloğun arkasına bir tane redstone meşalesi yerleştirip bu yerleştirdiğimiz bloğun üstüne de tekrardan bir tane redstone karşılaştırıcı yerleştiriyoruz ve gördüğünüz gibi tekrarlayıcı sistemi burada çalıştırdık. Bunu yaptıktan sonra ise buradaki şalteri kapatabilirsiniz. Şu şekilde şalteri kapattım. Daha sonra aşağı kısma geliyorum ve buradaki yerleştirdiğimiz redstone meşalesinin önüne 5 tane blok yerleştireceğiz. Blokları ise bu şekilde yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu blokları yerleştirdikten sonra üst tarafa geliyorum. Buraya bir tane yapışkanlı piston yerleştiriyorum. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz blokların üzerine 5 tane redstone tozu yerleştireceğiz. Şu şekilde redstone tozlarını yerleştirdim. Ve bu piston çalıştığında şu şekilde buraya gelip buraya 4 tane balçık bloğu yerleştireceğiz. Buradaki redstone sistemini ayarladık. Son bir kısım kaldı. O da depolama. Onu da nasıl yapacağız? Şu şekilde elime huni ve sandıkları aldım. Şuradan destek alarak buraya sandıkları yerleştiriyorum. Daha sonra bunun altına tekrardan birer tane daha geniş sandık yerleştirip buradaki sandıkları bu şekilde buradaki huniye bağlıyoruz. Daha sonra yukarı kısma geliyorum ve buraya da iki tane huni bağlıyorum. Sandıkları ve hunileri yerleştirdikten sonra ise buraya buradaki şeker kamışlarının etrafa gitmemesi için buranın etrafını kapatmamız lazım. Onu da bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra buradaki destek bloklarını kırıp bu yerleştirdiğimiz blokları bir blok daha yükseltiyoruz. Ve sistemde son olarak buraya bir tane de düğme yerleştirdiğinizde artık sistem bitti. Tek yapmanız gereken şu şekilde elinize kemik tozları almak. Şuradan kemik tozlarını yazalım. Kemik yazdım ve elime biraz kemik tozu alıyorum. Daha sonra buradan çıkıyorum ve buradaki sandıkların içine kemik tozlarını yerleştiriyoruz. Şu şekilde buradaki sandığa da yerleştirelim. Şu şekilde buraya da kemik tozlarını yerleştirdim. Kemik tozlarını yerleştirdikten sonra ise buradaki yere geliyoruz. Buradan ilk başta şalteri çalıştırıyoruz. Daha sonra buradaki düğmeye bastığınızda burada şeker kamışları gelmeye başlayacak gördüğünüz gibi. Ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar şeker kamışı elde edeceğiz.
10 dakika gibi kısa bir süreliğine af bıraktım ve gördüğünüz gibi hala sistem çalışıyor. Peki sistemi nasıl durduracaksınız? Bu şekilde buradaki şalteri kapattığınızda sistem duracaktır. Tekrar çalıştırmak için ise aynı şekilde buradaki butona bastığınızda sistem tekrardan çalışacak. Buradaki fırlatıcıda kemik tozu kalmadığı için sistem durdu. Şu şekilde tekrardan sistemi durduralım. Buradaki şeker kamışlarını toplayalım. Hatta şuradaki huninin içindeki şeker kamışlarını da alıyorum. Şu şekilde böyle şeker kamışlarını aldım. Daha sonra buradaki sandığın içine koyuyorum bunları. Ve burada gördüğünüz gibi 10 dakika gibi bir sürede neredeyse bir sandık dolusu şeker kamışı elde etmişiz. Hatta buradaki şeker kamışlarını da sayarsak 1,5 sandık dolusu burada şeker kamışı elde etmişiz. Sistem bayağı verimli. Sadece burada kemik tozlarını bulmak sıkıntı. Ama onu da bir farm sayesinde kolayca yapabilirsiniz. Sistemin yapımı hem çok kolay hem de dediğim gibi çok verimli. Ama sadece Bedrock sürümünde çalışıyor. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları da çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.